Arkadaşlar selam. Bugün Lunox oynayacağız. Sola girdim. Takıma İstanbul'un altı Kufra, İstanbul'un Alucard ve eyvah Adana 36 Yin geldi. Yani sola girince bir de roket basınca takımların hali bu oluyor herhalde. Adana 36 Yin'in girdiği amblem ve bir şeye bakar mısın büyüye? Birini tuttursaydın bari kardeşim, combo yapmış. Yorumlarda birisi istemişti aslında, onun için Lunox oynuyorum. Kardeşim izliyorsan senin için çekiyorum bak videoyu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Tamam.
Tamam kanka, bekliyoruz burada. Sen hallet işini. Burada bekliyorum ben. Bak kimi varmış, o kimi var ya, late'de bir flashlı combo ile tekleriz.
İlk kan.
Kardeşim sen tuvalette değil miydin? Dolandırıcı şerefsiz. Senin plakanı aldım oğlum, sen bittin. Bak bak tipe bakar mısın? Kesin şunu ya, bak bak. Sana çok fena bilendim. Kes onu.
Düşman katledildi.
Dur dur, daha yeni başlıyoruz, bekle sen. Seni kesemem ya. Uzak dur benden sen.
Lan.
Düşman katledildi.
Aman diyeyim. Tam o da öldü.
Katledildi.
Vallahi biraz şanslıydık bu sefer. Bir 4 olsaydık iyiydi. Ha, kes onu. Eyvah.
Arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
Ölsün. Ha tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bak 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 bak. Komiğime gitmeye başladı artık. 4 olduk. Böyle ansızın bir anda flash combo atabiliriz. Ama gerçi şu an vurmaz ya şu an. Çok da bir anlamı yok yapmamızın.
Saldır!
O Franco bak yine bir şeyler deniyor. Geliyorum. Gir ona gir. Şunu kes. Flash attı. Ha, güzel, çok güzel.
Bir düşman
Buna da buna da buna da buna da. Kes. Yat lan.
katledildi.
Sarım var daha, sarım var.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bunlar, bu reisler sıkıntı.
Arkadaşın Düşman katledildi. İyi oyundu.
Kanka seni aldı. Hadi aslanım yaparsın. Bekliyorum burada. Aha vur.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam çok güzel.
Kaplumbağaya saldır.
Şimdi ben atayım da ne olur ne olmaz. Hiç güvenemiyorum adama. Şuraya bir ittirelim de. Resetlenmemiz lazım. O kaplumbağayı alsak aslında alamıyoruz bunu.
Kaplumbağaya saldır.
Kaplumbağa diyor bizim adam da.
Toplan!
Gir gir yukarıdalar. Gir.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Yukarıdan bayağı öne geçtiler ya. Şu bir de geldi başım belası. Geliyoruz yukarı.
Kuleniz yıkıldı.
Aha atla.
Seri katil.
Tara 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 tara.
Düşman katledildi.
Tamam çok güzel. Bak bizim ADC toparladı biraz.
Düşman katledildi.
Güzel oldu burası.
İyi oyundu.
O kuleyi alır o zaten.
Takımın bir kule yıktı.
Olur öyle. Aferin ama çalın onu da. Ha gir ona, gir gir gir.
Düşman katledildi.
Sen öl bakayım, yap tuvaletini kardeşim rahat rahat. Buna
Takımın bir kule yıktı.
deniyoruz bir şeyler ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok yok bu ölmez.
Geri çekil.
Koş koş, midi almasınlar sakın. Sal o midi, sal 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 sal.
Kuleniz saldırı altında.
Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Sinirlendi bizimkiler.
Susamış. Kuleniz yıkıldı.
Ama ya. <laughs> Ama yani kes şunu. <laughs> Kol da saldı.
Seri katil.
Geçmiş beklemiş oraya tek başına beni ultiliyor.
Savaş büyüsü beklemede.
Geliyorum şu midi tip. Kimi buza almış. Geliyorum geliyorum geliyorum. Dayanın dayanın dayanın.
Düşman katledildi.
Bu da ölür.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Tamam güzel oynadık buraya, devam. Oraya başta bizimkilerle bir kaybediyor gibiydi. Hop geldik kahraman gibi. Ya çocuk sal beni sal.
Düşman katledildi.
Heh, tamam.
Durdurulamıyor.
Böyle baitlerim bak işte.
Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır. Ezip geçti. İyi oyundu.
Lord'a girdiler. O Lord'u alırız aslında ya. Kim gelecek ki? Gir. Almışlar bile hatta. Biz şöyle çalsak.
Takımın lordu katletti.
Yok. Şimdi bak flash'ımız yok ya. Olsa iyi olurdu. Flash'ımız yok ama şu Lord'la beraber bir combo yapabilirsek, yaparsak hatta iyi olur da takımın da arkamızda olması lazım. Vur onu, vur vur.
Durdurulamıyor.
Tara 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 tara.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bana geldi.
2'de 2.
Sarım var, daha sarım var. Tamam.
Rakipsiz.
Tamam, çıkışına da öldü, güzel.
Harika oyun.
Lord da biter ya bak. Flash'ım da gelecek Lord'a kadar. Ben de yetişirim. Güzel bir combo yapabilirsek biter.
Takımın bir kule yıktı.
Onu tutsaydın da biterdi bu arada. Kim savunacak ki kimiden başka?
Savaş büyüsü hazır.
Onları arkadan dolayamıyoruz, yok.
Takımın bir kule yıktı. Yoldayım. Beni bekle.
Bu intihar etti, buna gir. Tek yedi zaten.
İyi oyundu. Saldır!
Lord biraz boşa gitti ya.
Saldır!
Maç uzadı bak. Bekleyin bekleyin bekleyin.
Düşman katledildi.
Az bekleseydiniz be.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Benim combo hazırda bekliyor bak. Yaşar. Vurun duvara.
Efsanevi! 2'de 2, 3'te 3.
Tara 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 tara. Arkadan var ya öyle taradım ki. Bitti bu arada maç.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Şunun kaçtı. Biter ya, gel gel. Kimi tutamaz herhalde tek başına. Bir combo yapsam ona. Hop.
Efsanevi!
Diğerleri doğdu ama. Aynı ben bu arada. Aynı benim at flashlarımdan biri.
Takım arkadaşın katledildi. Lord'a saldır.
Lord çıkacak bak 10 saniye. O Lord'u ben direkt teklerim. Lunox da çok güzel Lord alınıyor.
Girdi adam. Go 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 go.
Takımın
Tamam. Maç bu sefer gerçekten bitti bak. Daha da savunamazlar yani. Aha.
Saldır. Rakipsiz. Efsanevi. 2'de 2. Düşman seri katile bağladı.
Biraz kötü pozisyonda kaldık ya.
Düşman 3'te 3.
Bayağı bir hasar bıraktık ama o yüzden çok problem değil de. Ölmesek iyiydi tabi. Tamam, bitti maç. Vur vur kuleye vur. Lan tutmasın o. Vur kuleye. Tamam, bitti bitti. Güzel.
Zafer.
Ver MVP'de. Güzel. Maç böyleydi. İzleyenler için teşekkür ediyorum. Lunox isteyen arkadaşlara selam olsun. Sonraki videolarda görüşürüz.